Kulaklara küpe olacak, yüreklerde iz olacak bir küçük hatırasını naklederek başlamak istiyorum. yirmi yıl boyunca diyor, camide ön saftaydım. Birinci safta namaz kılardım. yirmi yıl boyunca ön safta namaz kıldım. Sonra bir gün geldi, yirmi yıl sonra camiye bir gün geç gittim. Birdene göreyim, önümden birileri benim her gün olduğum yeri kapatmışlar. Yani birinci safta yer yok. İkinci safta durdum. İkinci safta namazımı kıldım. Sonra namazı kılarken namazın arasında rekatte aklıma şu geldi. Dedim ki kendi kendime, bugün benim ikinci safa düştüğümü görenler ne derler? Derler ki falanca yirmi yıl boyunca birinci safı kimseye kaptırmadı. Bugün ikinci safa düştü. Bu benim için iyi bir şey değil. Ben birinci safı nasıl kaptırdım? Namazda aklıma bir an birden böyle bir şey geldi. Namaz bitti. Kendi kendine dedi, nasıl böyle düşünürsün ya? Demek ki sen yirmi yıl boyunca birinci safa, birinci safta namaz kılıyor desinler diye oturmuşsun. Allah için oturmamışsın. Sen gösteriş için namaz kılmışsın. yirmi yıl boyunca millet birinci safta ne mübarek bir adam, ne hayırlı bir adam desinler diye mi namaz kıldım ben? Demek yirmi yıl boyunca Allah için kılmamışım. yirmi yıl boyunca gösteriş için namaz kılmışım. Selam verince kendiyle hesaplaştı. Bir dostuyla bunu paylaşacak daha sonra. Ve diyecek ki ben bu günahımdan dolayı, namazdaki aklıma gelen bu duygudan dolayı yirmi yıllık bütün namazımı kaza ettim. yirmi yıllık bütün namazımı yeniden kıldım. Meğer namazlarıma Allah rızası değil gösteriş hakimmiş. Meğer namazlarıma riya hakimmiş.
Bunlar böyle namaz kılıyorlardı. Yanlışlarından, hatalarından böylesine vazgeçmeyi biliyorlardı. Kulaklarımıza küpe olsun istedim. İbadetimizi yaparken, namazımızı kılarken başkası desin, başkası görsün, övsünler diye değil. Namaz böyle, oruç böyle, bütün ibadetler sırf sahibi için. Sahibi Allah'tır. Sırf sahibi için, Allah için eğer olursa işte o makbul olur. Efendim bugün